Geldik canların cemine, canana can katmak için. Hü dedik dostlar demine, aşk oduna yanmak için. Aşk oduna yanmak için. Aşk oduna yanmak için. Alim Alim, Sultan Alim, dertlilere derman Alim. Medet senden Şah-ı Merdan, medet senden Şah-ı Merdan. Yetiş Şara Bektaş Veli, yetiş Şara Bektaş Veli. Toplanmış erenler pirler, zemberide göl dererler, özün toprağa sererler. Geçip şaha varmak için, geçip şaha varmak için, geçip şaha varmak için. Er olanlar eri bilir, küçüğü büyüğü birdir. İnsanı erdiren sırdır. Sırrı sere sarmak için, sırrı ehele salmak için. İnsan sırrı hakikattır. Zerresi bir kainattır. Gönül gerçeğe sırattır. Şah Hüseyin'e varmak için. Şah Hüseyin'e varmak için. Şah Hüseyin'e varmak için. Kul düzgünüm geldik yoktan. Hep var olduk nuru haktan. Aleme yeter bir noktan. Karanlığı yıkmak için. Zifiri yarmak için. Karanlığı yıkmak için. Alim Alim, Sultan Alim. Dertlilere derman Alim. Medet senden Şah-ı Merdan. Yetiş Şara Bektaş Velim. Yetiş Şara Bektaş Velim. Yetiş Şara Bektaş Velim. Yetiş Şara Bektaş Velim. Hü.
Yüreğine sağlık pirim.
Eyvallah canım. Sağ ol, var ol. Bu da benim yıllar önce yazdığım bir nefesim. Kul Düzgün olarak, Kul Mansur olarak. İnşallah nasip olur, cemlere gelirsiniz.
İnşallah, inşallah. Ağzına, yüreğine sağlık pirim.
İzleyenler, dinleyenlere de selam olsun. Muhakkak dinleyecek dostlar olacaktır.
Allah Allah.
Sizin de hepinizin de işleriniz rast gelsin. Sağlık, sıhhatiniz, huzur, afiyetiniz daim olsun.
Allah Allah. Allah razı olsun.
Hak Muhammed.